Herkese merhabalar. Bugün yine bir mukbang videosu ile birlikte sizlerleyiz. Bugün arkadaşlar lahmacun mukbang yapacağız. Buyurun başlayalım. Evet arkadaşlar, bugün lahmacun mukbang yapıyoruz. Ben de uzun zamandır yemiyorum. Ee, ben de özlemişim. Arkadaşlar bunu e, şeylerden almadım. Restorandan, şeyden aldım. Markette hazır satılıyor ve bu çok lezzetli. Daha önce yemiştim. Ondan aldım. Çok lezzetli. Şöyle tabak yaptım kendime. Ee, pul biberim var. Bir de Sprite'ım. Olmazsa olmaz. Sesi duyuyor musunuz? İşte bu. İşte bu. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Size bomba gibi haberim var. Evet, inanmayacaksınız. Sürekli diyorum diyete girdim, diyete girdim, girdim. Sabah başladım. E, diyette neler yap yapacağım onu da anlatacağım. Başka bir videoda detaylı anlatacağım. Ben lahmacunlarıma başlayayım. Ben bunun hepsini yemeyeceğim. Burada beş tane var. iki tanesini yerim. Diğerlerini annemle paylaşacağım. Şöyle soğanımızı koyalım. Şunu bir düzleştireyim ben. Oh mis. Vallahi mis. Göz hakkınızı helal edin arkadaşlar. Şöyle. Oh, lahmacun da isteniyordu. Özellikle İrem Yılmaz. İrem kuzum, çok selamlarımı yolluyorum. Çok öpüyorum seni. Çok teşekkür ederim desteğin için. O çok istedi. Ee, herkese çok teşekkür ederim. Bir selamım var da, bir selamım daha var. O istemedi ama ben yollamak istiyorum. Ee, sevgicim çok selamlar. Beni yurt dışından izliyor. İrem de öyle, Hollanda'dan izliyor. İkinize de çok çok selamlarımı yolluyorum. Çok öpüyorum sizleri. Hepinizi çok öpüyorum. Ben bu arada yine dolduruyorum. Böyle limonu sıkacaksın arkadaş. Bak. Oo. Ondan sonra pul biberini alacaksın. Şöyle. Oo. Ben çok seviyorum. Oo, şöyle. İştahlı yiyorum ki. Ya bence mukbang'in amacı da o. Hemencecik sarıyorum. Kıvırcık koymadım. Ben kıvırcık sevmiyorum. Şöyle uçtan alalım. Biraz yırtıdan olsun. Şöyle. Ne yapıyorum? Peçeteme sarıyorum. Evet. Büyük bir zevkle ısırıyorum. Diyete girene bak, lahmacun yiyor. Şöyle açıklayacağım. Önce bir ısırayım.
Lahmacun yıkılıyor. Efsane. Ben ne anlatacaktım unuttum. Yine yemeğe daldım. Allah'ım boğa burcu olmak ne kadar zor. Ee, diyete şöyle girdim. Bu sefer kesin girdim. Hem sağlığım için hem de daha iyi gözükmek için biraz göbeğim çıktı. Ee, hem zayıflayınca biraz da yüzüm iniyor benim. Ya ben kendimi daha çok beğeniyorum. Ee, kesin diyete girdim. Bol bol suyumu içiyorum. Akşamları bir hafta boyunca pul biberli yoğurt yiyeceğim. O da göbek eritmede çok faydalı oluyor. Bir de e, metabolizmayı çalıştırıyor. Öyle şeyler yapacağım. Ondan sonra iki üç gün limonlu su içmeyi düşünüyorum. Çok fazla onu içmek iyi değil. Hem mideden dolayı. Herkes için, tek benim için değil. Hem mideden e, hem de kadınlara has bir e, laktobasiller var bizi koruyan. Onları yok ediyor. O yüzden dikkatli içmenizi öneririm. Efsane olmuş. Sabahları yediklerime dikkat. Ben diyete girdim girdim diyorum ama giremedim. Hem mukbang'de yiyorum, A S M R'larda da yiyorum. Bazen üst üste video attım oluyor ki bir daha öyle atmayacağım. Ee, şöyle yapacağım. Ne yapacaktım? Bir ısırık daha aldım, aklıma gelsin. Efsane ya. Ben diğer öğünlerde de azıttım arkadaşlar. Sabah yedim. Mukbang'lerde yedim. Mukbang'den sonra yedim. Akşam bizimkilerle yedim. Azıttım. Gerçekten azıttım. Kabul ediyorum. Artık bizimkiler de kızıyor. Ya ben eskiden kilo alamıyordum. Şimdi veremiyorum.
Sadece mukbanglerde dolu dolu yedim mi bir sıkıntı olmuyor. Diğer öğünlerde dikkat ettim mi? Bu ara hiç etmedim. Hiç hem de ya. Ya dün, dün hele azıttım. Dedim Eda kendine gel, bu ne halin? Su, şu son kısmına bayılıyorum. Şöyle güzel, nazikçe dağıtıyorum. Alttakiler benimkiydi. Ben fazla biraz pişmiş seviyorum. Evet, şöyle güzel güzel sanat eseri gibi. Şöyle domatesimi. Domates, arı domatesi çok tatlı. Ben normalde domatesi sevmem. Ama bunu yiyorum. Hoşuma gidiyor. Şöyle. Oh, maydanozumu da. Maydanoza bayılıyorum. Diyette de çok yiyorum. Yine limonumdan. Oh. Elimi sileyim. Bunu kullanmayayım ya, yenisini kullanayım. Pul biberimi koyayım. Şöyle. Ah, daha ne olsun. Çocuklar Duymasını hatırlayanlar vardır. Küçükken izliyordum ben. Haluk yapıyordu ya böyle. Oh, oh, lap lap. Aynen öyle, lap lap yapalım. Şöyle. Allah'ım, Türk yemekleri gibisi var mı ya? Var mı? Yok. Benimki biraz kıtır olduğu için biraz zor olacak. Ben böyle seviyorum. Şöyle. Oh. Saralım. İşte. Geliyor bir ısırık.
Çekimden sonra da dışarı çıkacağım. Bir işim var. Sunum tabakları almayı düşünüyorum. Tahta falan. Bambunu. Bakacağım. Size daha güzel içerikler üretmek için her şeyi yapıyorum elimden geleni. Siz de beni desteklemeyi unutmayın. Ee, şimdi ben bunu yiyorum ya. Akşam ya bu saatten sonra bir şey yemeyeceğim. Bol bol suyumu içeceğim. Ondan sonra akşama doğru bir pul biberli yoğurt yerim. Akşama hiçbir şey yemeyeceğim. Çorba olursa çorba içerim. Tutsun beni diye. Ondan sonra çorbayı sevmiyorum ama mecbur içeceğim. Diyetteyken yarıyor. Yani çorba çok faydalı. Siz bana bakmayın. Çorbayı için. Ben biraz çorbadan e, şey oldum, hani böyle iyi şeyler hatırlatmıyor. Mide hastalığında çok sürekli çorba içiyordum. Hiçbir şey yiyemiyordum. O bende tik kaldı. Oluyor yani. O yüzden yavaş yavaş başladım içmeye. Vallahi ben sizlerle olmayı çok seviyorum. Sizleri de çok seviyorum. İyi ki varsınız. Artık benim için bir parçasınız. Benden birisiniz. Benim ikinci ailemsiniz. Öyle diyeyim size. Vallahi ben üçüncüyü de yiyeceğim gibi. Canım çok istemiş. Diyetteyim ama yiyeyim. Bir daha da yemeyeceğim.
Bunu ağzıma atacağım direkt. Bir tane daha yesem mi diye düşünüyorum. Ben bir tane daha yiyeyim ya. Mukbang'lerde izin veriyorum kendime. Vallahi yiyeceğim. Ama bu sefer malzemeyi az koyacağım. Şöyle. Maydanozu çok seviyorum. Oo. Ay dün bir midem yandı, bir midem yandı. Gece baktım ağzıma ağzıma geliyor asitli su, hemen şey yaptım. Yüksek, yüksek yastıkla yattım. Şurubum da piyasadan kalkmış, çok sinirliyim. O şurubu içtim anında kesiyor. Şurubum kalkmış ya. Gaviscon üreticileri. The Gaviscon Double. Lütfen geri gelsin. Ben onsuz yaşayamam. Da, Gaviscon'un normali de var. Ama benim içtiğim double. Daha şey. Diğerleri bana aa, yaramıyor. Yeni peçete kullanayım. Her şey sizler için kuzularım. Evet, annem diyecek bu ne yeni yedin. Ama seviyorum zaten, küçük ki. Öyle büyük bir lahmacun değil. Kendimi kandırıyorum. Hamburgerin yanına diyet kola içer gibi. Bu sefer hızlı yiyeceğim. Pul biberi dökmedim. Midem şey olmasın diye. Çünkü yoğurtlu biber yiyeceğim.
Çocuklar duymasına geldik gibi şöyle lam ham yapıyor böyle. Ben her gün video atmayacağım dedim ama dayanamıyorum. Vallahi atacağım her gün. Seviyorum çünkü.
Yani o kadar yere gireceğim.
Video atmadığım zaman kendimi boşlukta hissediyorum böyle.
Valla şey demiş,
Bunları da anneme bırakıyorum. İyi yedim yalnız. E ne diyoruz? Bugün de doyduk. Evet arkadaşlar, bugün lahmacun mukbang yaptık. Bugünlük videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.